Emre Can geliyor Angelina için. Emre Can hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal abla.
Ticaretle uğraşan, hiç evlenmemiş bir talibim var şu an karşında. Ailesiyle yaşıyormuş Angelina'cığım. Ön bilgileri ben verdim, gerisi sizde, buyurun.
Emrecan Küçük ben, 26 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum.
Hoş geldiniz ilk önce Emre Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız Angelina Hanım?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
İyi, güzel.
Evet, İstanbul'da yaşıyorsunuz aileyle.
İstanbul'da yaşıyorum, Pendik'te, ailemle beraber.
Nasıl karar verdiniz buraya benim için geldiniz?
Şimdi şöyle oldu. Zuhal, sesiniz gelmedi ama.
Duyuyor musunuz beni? Sordum, siz nasıl böyle karar verdiniz? Buraya beni hoşlanarak mı geldiniz yoksa nasıl oldu?
Şimdi pek fazla izleme fırsatım olmadı Zuhal abla ama ben birkaç kere izledim.
Hı.
Kendisinden çok etkilendim.
Etkilendim.
Evet.
Hangi özelliklerinden etkilendin? Güzel, tutuldu.
Tutuldum yani açıkçası aşırı derecede. Evet.
Oo.
Tutuldu.
Evet.
Çok güzel bir kız tabii.
Biraz da heyecanlıyım Zuhal abla.
Aa, tabii ki olacağım.
Yardımcı olmanızı bekliyorum.
Bayağı yoğun duygularla gelmiş talip.
Evet.
Daha evvel kimseye böyle hissetmiş miydin?
Allah Allah.
Yok, daha evvel böyle bir hislerim olmadı.
İlk kez başına geliyor.
Evet, evet.
Aa.
Daha önce aşık oldunuz mu?
Daha önce aşık olmadım, hiç aşk yaşamadım.
Sana vurulmuş Angelina.
Nasıl böyle oldu ki?
Nasıl?
Yalnız Angela'nın sesi gelmiyor bana.
Sadece ekrandan.
Biraz yüksek konuş tatlım. Aslan burcuymuş. Bak aslan erkeği
Aslan Burcu.
Aslan
çok iyidir.
Evet.
Burcu, evet güzel bir burç.
Süperdir. Hırslıymışsın, azimliymişsin, biraz da kıskançmışsın.
Kıskançlığım var. Biraz değil, var yani.
Ya bayağı mı var?
Evet, evet.
Kıyafetine karışır mısınız?
Ablacığım sesini alamıyorum ben. Duyamıyorum kendisini.
Ablacım mı?
Size diyorum, size diyorum Zuhal abla.
Angelina. Ben konuşmadım şu an zaten.
Ha.
Tam sesini alamıyorum işte.
Ha bana diyor, Angelina sesini alamıyor.
Anladım. Kıyafetime karışır mısınız? Siz kıskanç dediniz ya.
Ya
Mesela ben dışarı kız arkadaşlarla çıkabileceğim mi?
şimdi belirli bir yerden sonra karışırım tabii.
Ben modellik yapıyorum biliyorsunuz değil mi?
Modellik yaptığınızı evet öğrendim.
Bunu kabul ediyor musunuz?
Bunu da belirli bir aşamadan sonra kabul edemem yani.
Aa.
Tabii ki.
Kabul edemezsiniz.
Oo.
Tabii ki.
Yani modellik yaptırmam ben, eşime modellik yaptırmam abla.
Ama ben modellik zevk için yapmıyorum yani.
Zuhal abla.
Ekmek parasını kazanıyor kız bundan yani.
Ya aynen.
Siz üniversite falan okudunuz mu Angelina Hanım?
Evet, ben banka üniversitesi bitirdim Moskova'da.
Moskova'da üniversite bitirmişsiniz. Yani başka yerlerde de iş imkanı bulabiliriz.
Yani bence dilden dolayı şimdi burada bankta biraz zor yani çalışamam.
Yabancı diliniz de mevcuttur sizin herhalde 2-3 tane.
Var evet, yabancı dili de var.
Var var.
Yabancı dil de varsa bizim esnaf çevremiz de geniş yani problem yok.
Ben iş bulurum diyorsun Angelina'ya.
Ha.
Çalışmak istiyorsa sıkıntı yok.
Aa bak bu da iyi, alternatif üretiyor sana.
Tabii.
Güzel bir şey.
Yani bak eğitimin var diyor, dilin var diyor, gel diyor, başka iş
Yani
Anlayışlı biri.
bulalım sana diyor.
Anlayışlısınız. Sevindim.
Ama belki de bundan keyif alıyordur. Mutlu musun modellik yapmaktan?
Mutluyum aslında. Çok zorlanmıyorum kendim.
Yani.
modelliğini bana yapsın. Yani el aleme yapacağım.
<laughs> Evde otursun, evde modelliğini yapsın. Ev modeli.
Nasıl olacak peki evde modellik? Sizce nasıl bir şey? Ben onu
Kıyafetleri giyip giyip yürüyecek mi evde?
Yani gereken neyse onu yapacağız. İlla modellik istiyorsa
Eşkım bugün bir böyle bir pantolon, gömlek kombiniyle nasıl buldun? Gelecek sana. Ha? Emre?
evde yürüyüş yapacağım.
Evet, sehpayı çek hayatım, podyum burası. Kızım çekil, annen model biliyorsun, ev modeli ama.
Aynen öyle.
yeter.
Tencerenin altını söndür, tencerenin altını söndür. Babanıza bir kıyafet gösterip geliyorum yavrum. Yavrum siz kahvaltınızı edin, babanıza şu kombinimi gösterip geliyorum biliyorsunuz. Ben ev hanımı ve ev modeliyim.
Evet.
Böyle bir model yok. Böyle bir şey yok.
Böyle bir model uyduracağız artık bir şekilde.
<laughs>
Bayağı kıskanç birisiniz.
Zorluyorsun Emre.
Neyse, yorum alabilir miyim?
Yorum alalım. Evet. Dilek. Dilek'ten istiyorum yorum. Aman. Makyajların bittiyse versene Muhammed mikrofonu. Dilek diyorum, saklıyor mikrofonu.
Bence olumsuz.
Neden?
Hiç uymadılar bugün.
Ha, uymadılar diyor. Kıvılcım.
Merhaba öncelikle.
Merhaba canım.
Angelina'cığım, sen mesleğini severek yapıyorsun tahmin ediyorum. Konuşuyoruz az çok biliyorum.
Aynen.
İnsan sevdiği mesleği yapmalı bence. O yüzden ben kesinlikle olumsuz diyorum.
Hmm.
Peki birazdan paravan açınca Angelina kararını verecek ama biz bir karar anı için Gülden ve Doğukan'ı davet ediyoruz efendim.
Yani
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
5-6 ay evvel kahvaltıda Doğukan Gülden'i görmüş, hoşlanmış, başarabildi mi acaba?
Evet.
Aylar sonra gönlünü çalabildi mi?
Ben bahsedeyim isterseniz ilk başta.
Ha.
Dün bayağı bir vaktimiz oldu bizim.
Güzel.
Kendisiyle bayağı konuştuk, sohbet ettik. Yanında bir arkadaşı daha vardı. Fakat biraz çıldırttı beni bazı hareketleriyle. Evet, yani bayağı bayağı çıldırttı beni.
Çıldırttı seni.
Oturduğumuz mekanda yani giydiği mini eteğin dekoltesini, yani mini eteği örtecek bir şey, şal bulamadım ben. Yani o kadar büyük boyda bir şal yok. Hani etek o kadar kısa ki ben o kadar büyük bir şal bulamadım kapatmak için.
Allah Allah.
Yani bazı şeyler söylüyorum, bana çok farklı şekilde cevaplar veriyor.
Bu neymiş ya?
Ben kendisine söylüyorum, diyorum ki hani bana ben sevdiğim kadının, yani seveceğim kadının, benim olacaksa eğer kadın, ben onun gerçekten gözlerine bakmak istiyorum diyorum. Dün gözünde lens vardı.
Bugün çıkardım.
Şükür yani bugün çıkarmış. Ama yine dekolte ve kıyafet konusunda biz çok tartışıyoruz.
Hayır abla, benim anlamadığım <clears throat> bir ilişki ilerler, ciddi bir boyuta gelir, ondan sonra karışırsın, okey anlarım ama dün bir bugün iki yani.
Evet. Sen de ilk günden bu kadar kısıtlama.
Abla öyle bir şey ama şöyle şimdi beraber oturuyoruz. Kendisi güzel bir bayan, dikkat çekiyor fazlasıyla. Benim yanımda oturuyor.
Eyvah.
Eğer ki ben ona benim kadınım diyeceksem dışarıdan kimse bakamaz. Yani bakarsa da şöyle, yani bir giyinme vardır, bir de ona göre giyinme vardır. Şimdi normalin çok fazlasıydı. Ve ben burada bayağı bir...
Ama şimdi bu aşama sizin adım adım yürümeniz gereken bir aşama. Sen koşmaya başlamışsın.
Ya koşmaktan kastım şöyle.
Yani.
Çok kıskançsın.
Ya ben onu zaten belirttim. Dün konuşurken dışarıda çaya çıktığımız zaman da ben söyledim.
E ne olacak peki Gülden?
Ya ben şey yapamam ya, benim özgürlüğüm kısıtlansın istemiyorum Zuhal abla.
Aa.
Yani ben onun özgürlüğünü kısıtlamıyorsam o da benim özgürlüğümü kısıtlayamaz.
Ya özgürlük kısıtlamak değil. Ben kendisine...
İstemiyorum ben. Yok hayır istemiyorum.
Aa.
İstemiyorum.
Bu yüzden mi istemiyorsun?
Ya durmadan mesaj atıyor, diyor ki yok sen niye çevrim içisin? Yok Instagram'a niye bu fotoğrafı attın? Yok niye şöyle yaptın? Yok ben seninle olan fotoğrafımı attım da sen niye
Oo.
Ama ben bunları söyledim.
atmıyorsun?
Dedim ki bak ben sahiplenmeyi severim, benimsemeyi severim.
Tamam, sahiplenilmek güzel bir şey, güzel bir duygu ama çok abartı.
Ben dün sorduğumda güzel, iyi gidiyor dediler bana arkadaşlarım.
Ya iyi, hala iyi. Ben şöyle söyleyeyim size, şöyle açıklayayım.
İyi diyorsun, bitiriyor kız.
Ya ben istemiyorum.
Hayır, şöyle de bir şey var. Ben uzun zamandır yani annemin yanında olduğum zaman ben çok mutlu ve huzurlu oluyorum. Ben ilk defa annemin dışında bir başkasının yanında kendimi huzurlu ve mutlu hissettim.
Bak bu çok güzel Doğukan.
Böyle de bir şey var.
Ne güzel
Ama gel gelelim ki kıyafet konusunda bir sıkıntı yaşıyoruz.
ama sen ilk günden biraz dozunu kaçırmışsın sanki. Hani Gülden'in dediğine katılıyorum. O birazcık daha ilişkinin ilerleyen safhalarında elbette herkes, o da sana ona keza söyleyebilir.
Ya bir tık olabilir.
Bundan rahatsız oluyorum, bunu yapma etme diye. Ama şimdi ilk dakikadan çevrim içisin. Kime yazdın, ne yaptın?
Ama beni aşırı derecede ya konuşmalar vesaire, mesajlaşmalar.
Sen de bilerek gelmedin mi biraz? Tarzını aşağı yukarı.
Ya bilerek geldim aşağı yukarı ama ben en azından dedim ki hani
Ya biz burada göz önündeyiz. Az çok tanıyorlar.
Tamam, sen de tanımış olman gerekiyor. Ben seninle tanışmadan önce de ben o fotoğrafları atıyordum. Veya seninle tanışmadan önce de benim bir çevrem vardı ki hala kendime göre çevrem var. Ki benim giyimimle alakalı da bir seninle bir sene olur, 2 sene olur ilerleriz. Ondan sonra karışırsın eyvallah ama onun dışında karışamazsın, kusura bakma. Ben de buna gelemem, istemiyorum Zuhal abla.
Yani buna gelemem deyip kestirip atmak da şey değil. Yani birazcık da...
Yani ben şöyle bir şey var. Yani ben kalkıyorum buraya geliyorum.
Bence biraz daha konuş. Bunun bir orta yolu vardır. Ya bunlar aşılamayacak sorunlar değil ya.
Ya ben haksızsam bana yani tepkiler yani söylesinler arkadaşlar da buradan yorum yapabilirler.
Haklı haksızlık değil de.
Şöyle de bir şey var, sözünüzü kesiyorum.
Caner'le...
Etrafımdaki insanlar bana çok fazla olumlu şeyler söyledi. Ya bugün sabah kalktım, yani bilmediğim insanlar bana mesaj atıyor. İşte ben sizi çok yakıştırdım, inşallah bir şey olmaz, bu şekilde gidersiniz. Yani bu tarz şeyler söylediler, benim çok hoşuma gitti.
Peki şöyle yapalım Gülden. Bence bir kez daha oturun konuşun. Yani bunların ışığında tekrar bir o biraz bir adım gelsin. Sen bir adım git. Yani bir böyle kestirip atmayın bence. Gene de karar senin Gülden. Ne diyorsun?
Tamam, son bir defa konuşayım o zaman.
Peki son bir kez konuşacak Gülden ve Doğukan'ı uğurluyorum.
Görüşmek üzere abla.
Paravanı da açalım. Buyursunlar, paravanımız da açılıyor.
Suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime. Verdim ömrümü vergine.
Nasılsın? Evet.
Yani size bakarken gerçekten kıskanç olduğunu söyleyebilirim.
Anladınız mı?
Evet.
Kararını söyleyebilir misin peki Angelina?
Evet.
Evet alalım.
Teşekkürler geldiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek?
Peki.
Olumsuz.
Bir kıskançlık sendromu daha olumsuz yanıtla devam etti ve bitti.
Tabii ki. Evet, ne yapıyoruz ablacığım?
Emre devam edebilirsin sen istersen.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tamam, tamam.
Tamam, hoş geldin diyeyim. Uğurlayayım seni.